Bu video gelmeyecekti ama Berra çok istekli, o yüzden merhaba arkadaşlar, bugün bir, bir video daha çekiyorum çünkü ama yapabildiğim kadar video çekmem gerek çünkü belli bir yerden sonra video çekemeyeceğim okul açıldığı için. Bir dakika, video, yeni video. He, ni
Görünüyor. Kemer, kemer, kemer bura.
video video
Kemer şura.
gönder. Yeni video. Tamam. Berra bence video olduğunu anlamıştır. Bunu bir de ım, şeyden daha sonraki gün, yani tatilden geleceğimiz gün yayınlayacağım bu videoyu.
Şurada
Yani tatildeki bir önceki gününü çekiyorum. Burada bu saklanıyor. Burada bu mor saklanıyor. Evet. Hayır, bir dakika, kayıt yazayım iyice anlarsın. Kayıttayız.
Kaç yılında bu? Ya dur dur ya.
Kayıttayız.
İki saat
<clears throat> Tamam, artık videoda olduğumuzu yüzde yüz anlamıştır beni. Biraz geç oldu sanki ama ne bileyim. O kadar video bitmesin, video bitmesin dedi. Ben de Berra'yla... Gerçi bu video... Ya ben niye bu kadar safım, bu videoyu niye adını bulamadım. Neyse ya. Bir ad bulurum ben bu videoya. Çünkü her video... Diğer videonun adını da ne yapacağım? Bu... Neyse. Krem wait. Lol G Do. Oh.
Şöyle
<clears throat> Evet, Berra'yı çekiyoruz. Hello there. Welcome to my Minecraft. Evet, Berra'nın fotosunu alabilirsiniz şu anda. Berra'nın. Oy, milimlik saniyeyle. Milimlik saniyeyle hayatta kaldım. Milimlik. Milimlik saniyeyle. Az daha ölüyordum. Bir dakika. Bu videolardan birinin adı nasıl M M M iki oynanmaz diye koyacağım ki herkes benim gibi oynamayacak. Çünkü ben yani az önceki videoda çünkü birazcık noob oynamış olabilirim. Noob, noobluk yapmış gibi olabilirim, o yüzden yapmayacağım.
kemer görünecek yerde şey.
Evet, bu arada Berra'daki silahları söylemiş miydim bilmiyorum ama bunlar benim bıçaklı silahlarım. Şuradaki iki silah yani. Onları Berra'ya vermiştim hiç bıçağı yok diye ve Berra'nın geldiği yer.
Bana yakla kaç level bakayım Berra? Hmm, Berra yirmi beş level. Şöyle hemen profiline bakalım Berra'nın. seksen üç katil elmasları, şerif kurban. iki hayatta kal masum hayatta kalmalar kırk iki. Benimki bunun beş katı, altı katı, yedi katı falandır. Neyse ya. Bir dakika benimkini de göstereyim. T T D. <laughs> Evet, çok kötü bir şey oldu ama. Net bir şey diyeyim, net Berra. Şimdi Berra ölmüş çıkıyormuş. Yok ya, Berra mı? Allah. Berra eğer sen öldürürsen Allah. Bak benim peşimden gittiğinden Berra, ama Berra çok noob oluyor ya. Berra çok noob murder. Bak ne dedim ben? Çok noob Berra. Berra sen bir çerezsin. Ve bak sen ben bir de sen benden daha kötü oyuncusun demişsin. Ona da karşılığım var. E niye sen peki bu kadar kötü, levelim bu kadar az? Ve aynı zamanda da iki tane şerif eliminasyonun varken benim on dört tane şerif eliminasyonum var. Bak onu şansa kesti bir kere. Kambırlık yapıyor şimdi. T D. Bıçak fırlatmayı da bilmiyor aynı zamanda Berra. <clears throat> Ben bıçak fırlatarak fırlatmayı çözdüm ama sen çözmedin. Bilmiyorsun yani. Evet, Camper Berra. Çok noob'dur. <laughs> Berra'yı kışkırtmacalar. Bu videoyu izlerken bu arada Berra muhtemelen e, bana yorumlarda sövebilir. T D tabanca gitti tabanca. Aa, <laughs> Camper diye derken gitti. Berra bir de çok kişi kalmış. Yandın Berra, yandın. Yandın Berra, yandın. G G. <laughs> Berra ya noobsun, G G o zaman yazılmıyor salak. Salak, G G o zaman yazılmıyor. Oy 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 oy. Bir dakika, ben iyi bakamamıştım. Bakayım profilime. on dört şerif kurban. Ha, ha, masum hayatta kalma iki yüz otuz. Katil eliminasyon iki yüz seksen dokuz. Yani neredeyse üç yüz olacağım ben. Berra sen daha çerezsin, daha elli zor ol. Bakayım elli olmuş musun? Katil eliminasyonlarda. Allah, yanlış şey attık, bir dakika. Profil elli olmuş ama daha yüz olamamış. Evet, yumurta hayat. T D. Vevin. Evet, Vevin demiş bir kişi. Sen kazanmadın. Berra noob olduğu için kaybettin. Ana kesi. Yay play Minecraft. Berra'nın noobluğu şey camping and not getting us. Berra çabuk. Dal Berra. Berra dal. Berra bundan sonra bir daha hiç bir şekilde camper. Ya Berra camper koş. Koş.
Koş. Berra. Ya noob Berra. Noob Berra artı bir kere daha diyorum. Noob Berra. Noob. Noob diyeceğim ya. Noobsun çünkü Berra yani. Hiçbir şekilde sen pro değilsin. Pro olamamışsın daha. Noob. Bir dakika. Noob. Noob. No. Op. Tamam. Noob. Lan lan niye gözükmüyor bu şey? Noob. Ya yazıyorum. Ya Berra noobsun. Videoda diyeyim noob. Noobsun. Bir dakika noobsun yazayım. No. Sun. Noobsun. Ya artık lütfen bir gözüksün. Neyse ya videoda diyeyim. Berra noob arkadaşlar. Evet herkese rezil kepaze ettim Berra'yı. Rezil oldu. Şimdi Berra gidip üst üste bir kere daha murder oluyormuş şimdi. He? Ha? Ya ben niye bu kadar şanssızım? Arkamdan geliyor murder ya. Arkamdan. İşte öldü. Wait deme leme leme no Jack. Evet çok zor söyledim. Bacon şey kız şey koymuş kesildi. Çay ben senin gibi şefin. Berra gibi senin. Sen gibi yumurtanın. Herkes diyecek bir şey buluyorum. Sen gibi pankek poyinin. Evet buna diyecek bir şey bulamadığım için adını dedim. Kim oynamadım bir şey bilmem ne. Uris otuz. Bu net var ya, bu net Rus veya aa, başka bir şey. Ne? Ne V T M T M. <clears throat> Şunların var ya bir şey dediğinden bir kere anladığımı sanmıyorum. Evet vurdu. İşte Bacon Show. T D. Oy. Ne? Hmm. Harflemem gerekiyor galiba. O. O. No op. Noob. Evet sonunda Berra'ya noob diyebildim. Noob. Ew dedi. No. No sensin kolay gelsin. Arkadaşlar burada biraz laf sokma. Arkadaşlar eğer bir katil çıkayım göstereceğim Berra'ya. Bekle sen bekle bekle. Bir dakika. Bekle sen bekle bekle.
B L Sen bekle. Bekle sen bekle. Bekle bekle. Bir murder çıkayım sana ne yapıyorum? Bir murder çıkayım sana ne yapıyorum bakayım Berra. Bir murder çıkayım sana ne yapıyorum? Bekle sen bekle bekle. Bekle yakında senin canını okuyacağım. Bir murder çıkayım veya bir ben şerif bir sen. Oğlum bir kere seni kestim diye şey diyor ya. Oğlum ben seni kim bilir kaç kere kestim söyleyemiyorum ya. Kim bilir ki seni kaç. For my night. Bir dakika. Bir dakika nerede o? Bir dakika. Şuna takas iste atacağım. Night Blade var. Ne? Bu bir pislik arkadaşlar. Bu bir pislik çocuğu. Evet, pislik çocuğu dem. <laughs> Nasıl bir laftır? Bir tabi Berra'ya murder'sa ilk şerif keser. Ben buradan tabanca yıllarım. Berra'yı vururum. Kötü kötü planlar. Evet, Berra'yı yenmek için kaç! Yumurta kafa murder. Yumurta kafa. Kaçın, yumurta kafam is murder. Kaçın. Yumurta kafa is murder. Gel gel zibim. Tuttu tuttum. Yumurta kafa hoş. Belki vuramaz, belki vuramaz. Bu çocuğu ya niye sen oluyorsun? Ben burada yokum. Zıplıyor mu? Bu ne be? Ne yapıyor bu? Şu anda bir şu anda kalbim küt küt atıyor. Ya. Ben senin vuracağın kişinin. Şöyle giderse hemen koşacağım.
Ya şöyle gidersem ben koşacağım. Ya hadi. Too hard. Ee, korkuyorum. Geliyor, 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 geliyor. <gasps> Geçti. Evet, geçti. Gel buraya. Hadi. Dı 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 dı. Bir mini olmasın şu oyunda. Minilerden nefret ediyorum. Mini karakter yapmayı yasakladırıyor mu? Artık ya reportlayacağım. Bir dakika. Arkadaşlar şu adamı nasıl reportlayacaksak bakın. Şu top hat var ya bak. Nerede? Top hat. Bu top hat. Bak bu Meditahas diye biri var ya, onu blokluyoruz. Bakın eğer onu görürseniz hemen bloklayın. Çünkü aşırı hızlı koşabiliyor. Ve bu bir hile. Aşırı hızlı koşma. Bu bir hile. Mi. Bir dakika mi diyeceğim. Mi. Mi. İki kere mi demişim. Ben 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 demek bu arada mi. Onu da söyleyeyim. Mi. Bak oraya girebilmiş ya, bu hile. Oraya çünkü girince kesemiyorsun. Ya bu bir hile olsun söylüyor. Kim orada? Kaç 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 kaç. Galiba hileye denk geldik. Adam bağlı hareket ediyor bilmem ne. Nerede mittara batosunu yapıyor. Ya gene mi oyun? Niye bak? Ne?
Şu anda kim murder? Herkes murder gibi. Aa, o. O şerif öldü. Çabuk kritik an. Kritik an. Şu anda ona odaklı. Benim bir şey yapıp hadi oradaki. Kaç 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 kaç. Oraya girdi ya. Ana. Ana. Nasıl vurdu? Da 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 da. Evet. Evet, kafasına kafasına sıkıyorum. Kafasına kafasına sıkıyorum. Kedi. Bu diyorum ki hile. Hı, hangi yeri seçsem acaba? Heh, o da. Berra. Berra. Arkadaşlar Berra gittiğine göre bu bu videoyu Berra kes Berra istediği için çektiğim için ım, sonraki videolar görüşmek üzere, bye bye. Çünkü Berra gitti.